Herkese merhaba. Sürüş zamanında bu hafta sevgili Ahmet Armağan'la birlikte yanımızda görmüş olduğunuz makyajlı Seat Ibiza FR'ı test edeceğiz. Aslına bakarsan Ahmet, bu otomobil 2017 yılında 5. jenerasyonuyla çıktı. Makyajlı versiyonu da geçtiğimiz senenin böyle sonlarına doğru geldi.
Ya B segmenti dediğimizde artık orası bir kurtlar sofrası ama yani çok fazla rakip var ama Volkswagen Grup otomobilleri tabi burada her zaman başı çekiyor. Bu otomobili farklı kılan bir detay var. Geçmişin GTI ruhunu yaşatan özelliklere sahip.
Evet. Evet, aslında Ahmet'in dediğini içeride sürüş özelliklerinde anlatacağız ama o ateşli hatchback hissini ben de otomobili 3 gündür kullanıyorum, yaşıyorum. Özlediğimiz bazı özellikleri gösteriyor. İçeride o detaylara gireceğim. Dışarıda isterseniz önce biraz Türkiye'deki donanımlardan vesaireden bahsedelim. Sonra biraz tasarımından bahsedelim. Sonra zaten içeri geçeriz. Ahmet, bu otomobil şu anda iki donanım, yani Style ve FR ve 1 litrelik bir 80 beygir versiyon, bir 110 beygirlik versiyon, bir de bizim kullandığımız 1.5 litrelik 150 beygirlik versiyonla satılıyor.
Tabi biraz önce sen de söylediğin gibi giriş seviyesinde atmosferik olan 1 litrelik 80 beygirlik makine var. Yaman ama yukarı doğru çıktığımızda aslında orta seviyedeki otomobil diğer B segmenti rakiplerle eşdeğer. 1 litre 110 beygir DSG şanzımanla kombine edilmiş. Ama FR'ın neredeyse rakibi yok şu anda. Yani hem bu beygirde hem bu sportif hislere sahip özelliklerde. O yüzden söyledim, geçmişin GTI ruhunu bize yaşatıyor diye.
Ahmet'in dediğine şöyle bir ekleme yapalım. Mesela Volkswagen Polo biliyorsunuz aynı motorlar vesaireyi paylaşıyor ama Türkiye'de 1 litre versiyonla satılıyor. Yani 1.5'lik 150'lik bu makine Polo'da yok mesela.
Evet.
Dolayısıyla dediğin gibi bu otomobil bir sürü rakibinden ama aynı zamanda grup içindeki mesela Volkswagen Polo'dan da ayrışıyor. Tasarım olarak baktığımız zaman makyajdan sonra aslında çok da bir önemli bir değişiklik yok. Mesela benim dikkatimi çeken bu yeni jantlar var ki ben jantları çok beğendim.
Yine FR'a özgü jantlar Yaman, yani siyah ve gri'nin birlikte kombine edildiği.
Evet.
Dıştan baktığımızda tabii FR'ı ayıran bazı sportif detaylar var. İşte tampon daha sportif görünüyor. Keza arka cam üstündeki spoiler ve tabii ki FR logolarıyla birlikte.
Aynen öyle. Bu arada bizim otomobilimizde 18 inç jantlar olduğunu söyleyelim. Normalde FR'larda da 17 inç jantlar var ama bu otomobil bir FR Plus. Dolayısıyla en donanımlı versiyon. <laughs> İçeride bunun fiyatlarından da bahsedeceğiz. Biraz şaşırabilirsiniz.
Dolayısıyla otomobilin genelinde öyle bir çok makyaj farklılıkları yok. Ama ben genel olarak zaten Ibiza'yı beğenirim. Bu otomobili de beğendim.
Ya grup içinde tabii rakiplere kısaca bakarsak biraz önce senin söylediğin Polo var. Diğer taraftan yenilenen Fabia var. Yine MQB A0 platformunda Ibiza ile birlikte aynı özellikleri paylaşıyor. Ama benim de tespitim, yani gruptaki diğer otomobilleri kullanmış olanlara Ibiza çok çevik bir sürüşe sahip.
Aynen öyle. Zaten FR donanımından dolayı süspansiyonları vesairesi biraz daha sert, daha sportif bir sürüşü var. Onları da anlatırız. İstersen Ahmet yavaş yavaş anlatırız anlatırız diyoruz, anlatmıyoruz.
Evet.
Ağzınıza bir parmak bal çalıp içeri geçelim. İçinde de önemli güzellikler var.
Tabii teknoloji ve özellikle ekranlar ve bağlanabilirlik anlamında da Ibiza'nın genel geliştirmesi FR'a da yansımış. Onlardan da içeride bahsedelim.
Hadi o zaman testimize başlayalım. Sürüşten, içerideki teknolojilerden vesaireden ve en son tabii dananın kuyruğunun koptuğu an, fiyattan bahsedeceğimiz an. En sonunda ondan bahseder kapatırız. Hadi geçelim içeriye. Evet, içeride anlatacağız anlatacağız dedik. Sonunda <laughs> içeriye geçtik Ahmet'le. Öncelikle şunu söyleyelim. Biz bu videoyu 30 Haziran'da çekiyoruz. Yani kanalda ne zaman yayınlanır aşağı yukarı genelde bir hafta 10 gün içerisinde yayınlıyoruz ama bazen de araya başka şeyler sıkışıyor. Dolayısıyla hani fiyatları verirken aklınızda bulunsun. 30 Haziran'da çekiyoruz şu anda videoyu.
Fiyatlar hiçbir zaman da tutmuyor. Yaman.
Evet, fiyatlar da hiçbir zaman doğru söylüyorsun, tutmuyor.
Bir haftayla fark ediyor.
Evet Ahmet, ben bu otomobili 3 gündür kullanıyorum ve ne zamandır da özellikle Volkswagen'in ya da B segmentinde küçük bir otomobil kullanmamıştım.
Hı hı.
Genelde bu aralar hep SUV'ler vesaireler denk geliyor. İşte kendi bireysel otomobilimi kullanıyorum. Dolayısıyla uzun zamandır kullanmıyordum ama keyif aldım be.
Ya bundan yaklaşık bir ay önce de biz Bahadır'la birlikte YouTube kanalına çektik bunu.
Evet.
Yaman. Orada da çok uzun zamandır böyle GTI ruhuna sahip bir otomobil kullanmadığımız için benim de hoşuma gitti. Çünkü sen de en son kullandığımız otomobil i20N'di.
Seviyoruz böyle otomobilleri. Evet, evet.
Geçmişte vardı bu tip otomobiller, artık kalmadı. Hem o sıkı sürüşü hem de o 150 beygirin getirdiği performans DSG ile birlikte gerçekten böyle bir gaza getirip bizi heyecanlandırmayı başardı.
Aslında bu otomobili yürüten bence makineden çok yani 150 beygir çok ortalama bir beygir aslında günümüz şartlarında. İşte torkun 250 Nm olduğunu da söyleyeyim.
Evet.
Ama bana sorarsan bu otomobil 1156 kilo. Yani aslında o düşük kilo, yani günümüz için düşük kilo.
Evet.
1156 düşük sayılabilir bence şu anda. Ve üzerinde şunu söyleyelim, tabii ki DSG şanzıman birleşince aslında bir güzel bir illüzyon oluyor.
Ama bu makine grupta birçok otomobilde kullanılıyor. Yani Volkswagen grubun çok güvendiği bir makine.
Q3'te falan bile var.
Q3'te var, Passat'ta var, işte A3'te var.
Aynen.
Yani aklına gelebilen hemen her segmentte kullanılan bir makine olduğu için orada bile performans tatminkar gelirken burada daha etkileyici bir performans ortaya çıkarıyor. Senin söylediğin gibi düşük ağırlık dengesinden dolayı.
Şunu ekleyelim tabii, performans demişken sıfırdan 100 km hızı 8.1 saniyede çıkıyor. Maksimum hızı da aslında böyle bir V segmenti için iyi bence, 216 kilometrelik bir maksimum hızı var. Yani genel olarak otomobilin ben hızlanmasından, çevikliğinden gayet memnun kaldım ki bu arada içeride böyle bir fena olmayan bir ses de geliyor.
Evet, o 4 silindir. Yani 3 silindirde mesela o ses yok ama 4 silindirli makine de var.
Evet.
Tabii Yaman burada biraz otomobilin sürüş dinamiklerinin iyi olması da markanın motor sporları genlerinin yol otomobillerine yansımasıyla ilintili. Çünkü geçmişte de Ibiza, Cupra ve Bocanegra gibi otomobillerle de cadde otomobillerini ortaya çıkarmıştı. Geçmişten gelen hem rally tecrübesi hem pist yarışlarındaki tecrübesi yol otomobillerine iyi bir şekilde aktarılıyor.
Tabii şu anda Seat tarafında bu motor sporları vesaire şeyi Cupra markası adı altında artık daha fazla sergilenmeye başladı. Ahmet'in dediğinin üzerine ek olarak söyleyeyim. Hatta şu anda Dünya Elektrikli Binek Otomobiller Şampiyonası'nda da Cupra yarışıyor ve şu anda da lider durumdalar şampiyonada. Artık bu iş Cupra'ya, yani alt markaya geçti ama bizim kullandığımız şu andaki otomobilde özellikle performans, işte böyle bir ne diyeyim, virajlı yollardaki keyfi diyelim. Çünkü süspansiyonu biraz daha sert.
Evet, yaylar daha sert.
Dolayısıyla hoşuma giden bir sürüş sundu. Ve sürüşle ilgili şunu da eklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Burada vites kolunun hemen solunda bir mod tuşumuz var. Ona bastığımız zaman işte burada istediğimiz seçenekleri de seçebiliyoruz. Eco var, normal var, sport var ve kişiselleştirme seçeneği de var. Yani 4 farklı moda geçebiliyoruz.
Evet. Aslında en hızlı Ibiza şu anda caddelerde bu.
Evet.
Senin söylediğin gibi daha hızlı modeller Cupra çatısı altında geliyor. Ben biraz otomobilin tabii içinden bahsetmek istiyorum. Yaman dışarıda buna değindik. Son jenerasyonla birlikte Ibiza'da ciddi geliştirmeler oldu.
Evet.
Hem bağlanabilirlik anlamında hem teknoloji anlamında. Şöyle baktığımda FR'a özgü bazı detaylar da bizi karşılıyor. Tabii ki alüminyum görünümlü göğüs ve havalandırma çerçevelerinin hemen kenarına konumlandırılmış olan kırmızı detaylar. Bunları ben çok sevmedim. Bunlar birazcık otomobili ucuz gösteren detaylar olmuş bana göre. Ama yine kablosuz şarj ünitemiz, büyük bir multimedya ünitesi ve senin hemen karşındaki dijital gösterge paneli de yine bu otomobile özgü.
Bu otomobili, yani daha doğrusu bu donanıma özgü, yani şu anda FR ve üzerine Plus dediğimiz zaman 9.2 inçlik bu dokunmatik ekran geliyor ki bu FR'ın Plus şeyi de Fiyatlar da söyleyeceğim.
Bu donanıma özgü diyelim aynen.
Onun da ekstra bir rakamı var. Onu sana söyleyeceğim. Dediğin gibi bunun plastik kırmızıları ben de beğenmedim ama mesela direksiyonun etrafındaki kırmızı dikişleri, işte koltukların kumaş ama yine etrafındaki kırmızı dikişleri beğendim.
Hı hı. Emniyet kemerinde de böyle minik kırmızı detaylar var.
İşte vites kolunun etrafında vesaire var. Burada direksiyonun altında, altı düz bu arada, sportif oldukça direksiyon. Bir FR logosu olduğunu söyleyelim. Ben direksiyonu da beğendim. Bu arada tabii bu otomobilde belki de yani küçük performans makinesi olduğundan dolayı da olabilir. El freninin otomatik olmadığını, manuel olduğunu söylemek lazım. Benim hoşuma giden, yani sevdiğim, istediğimiz zaman böyle bir küçük yanlamalar <laughs> yapabiliyoruz.
Yani artık yeni otomobillerin hemen hepsinde Yaman elektronik el frenine yer veriliyor. Bu otomobilde o detay benim de dikkatimi çekmişti.
Evet.
Biraz böyle kurtlandığınızda, oynamak istediğinizde bu isteğinize cevap verebilir.
<laughs>
Koltuklardan bahsettik. Koltukların ergonomisi ve sportifliği bence gayet güzel. Zaten otomobil B segmentine göre de iç hacimde gayet tatminkar bir yaşam alanı sunuyor. Sunroofumuz da var tabii. Yine FR'a özgü olarak. Yaman, bu otomobil dolu dolu bir otomobil.
Yani bence zaten şu anda bizim kullandığımız otomobil bir Seat Ibiza alabileceğiniz en yüksek donanıma sahip. Onu söyleyelim. Yani bir ekstra olarak bir kırmızı rengin bir fazla parası var galiba ama kırmızı isteyenler için.
Ama bu mavi çok güzel. Böyle bir yarış mavisi gibi değil mi?
Evet. Bu arada bu mavi de yeni. Makyajdan sonra geldi.
Evet.
Dolayısıyla ben de evet, otomobil bir B segmentindeki otomobil için gerçekten sunabileceği hemen hemen her şeyi sunuyor. Burada işte kablosuz bir şarj kısmımız var. Ekranda hem Android'e uyumlu hem Apple'a uyumlu.
Çift bölgeli bir otomatik klima var. O da yine B segment otomobillerde çok rastladığımız bir özellik değil.
Aynen öyle.
Yani donanım anlamında da çok tatminkar bir otomobil. Tabii 150 beygir performanstan vesaireden bahsettik ama bunun yanında otomobil aynı zamanda oldukça da ekonomik. Yani gazlamadığınız takdirde çok ciddi ekonomik değerler ortaya koymayı başarıyor.
Evet, ortalamalara göre, yani fabrika verilerine göre 5.6 ile 6.1 litre arasında bir fabrika verisi var. Ki şunu da ekleyelim. Evet, 150 beygir ama mesela bu otomobilde silindir kapama özelliği var. Yani eğer ki otomobili uygun şekilde kullanırsanız mesela iki silindiri de kapatabiliyor ve hatta onun dışında da bir özelliği daha var. Yelken sürüşü deniyor ona.
Hı.
Şanzımanla motorun arasındaki bağlantıyı kopartıyor eğer ki şeye giderseniz. Neredeyse hiç kapatıyor kendini.
Kapatıyor kendini.
Dolayısıyla bu teknolojiler sayesinde de tüketimde makul.
Tabii en merak edilen konulardan bir tanesi Yaman, fiyat.
Fiyata gelmeden önce şunu da söyleyeyim Ahmet.
Evet.
Benim önümdeki gösterge tablosunu burada daha evvelden bir sürü Volkswagen grubu testlerinde de söylediğimiz gibi View tuşundan 3 farklı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Hani kendi zevkinize göre ayarlayabildiğinizi söyleyelim. Ben telefonuma notları almıştım Ahmet.
Evet Yaman, şu anda 1.5 Eco TS ACT yani silindir kapama özelliğine sahip FR donanımlı otomobilin giriş fiyatındaki Giriş seviyesindeki başlangıç fiyatı 650.000 TL.
650 bin ne?
650.000.
Evet. 650 bin TL. Ahmet, orada altta bir şey yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Plus dediğin zaman 11.900 gibi bir ekstrası var galiba.
Şimdi özel renk bahsettiğin o Desire kırmızı 4300 TL. Ama opsiyonel FR Plus paketinde neler var? Şimdi biraz onlardan bahsetmek istiyorum.
Bizimki Plus işte.
Yarı otonom seyahat asistanı var. Travel Assist denen.
Evet.
Yani işte şerit takip, öndeki otomobili gördüğünde fren yapma gibi bir takım aktif güvenlik özellikleri paketin içinde bu yer alıyor. Tabii ki adaptif hız sabitleyici var. O da yine üst segment modellerde bulunan bir özellik. Uzun far asistanı var. 10.25 inçlik senin biraz önce söylediğin kişiselleştirilebilen gösterge paneli var.
Evet.
9.2 inçlik multimedya ekranı var ve tabii ki kablosuz full link özelliğine sahip şarj ünitesi de yine bu donanımla birlikte geliyor ki bence bu paket gerçekten donanım arayanlar için olması gereken bir paket Yaman.
Aynen öyle, dediğin gibi yani bayağı dolu. Yani işte şöyle düşünelim o zaman, 650 bin lira standart FR.
Evet.
Bir de Plus'ı eklediğimiz zaman 661.900 lira galiba yapıyor.
Evet, 11.800 lira bu paket.
Evet.
Bence sunulan özelliklere göre paketin içeriği gerçekten de çok iyi.
Bu arada şunu söyleyelim. 1 litrelik 80 beygirlik başlangıç versiyonu da ben bakmıştım. İsterseniz onu da söyleyelim ki size hani şey yapmak isterseniz o da 450.000 TL'den başlıyor. Yani aslında <laughs> B segmentinde yer alan küçük bir otomobil için, yani küçük sayılabilecek bir otomobil için 450.000 TL'lik başlangıç, 661.800 TL'lik de bir full paket fiyatlandırması var.
Tabii iki otomobil arasında uçurum var. O otomobil 80 beygir ve düz şanzımanla birlikte tercih ediliyor.
Uçurum var. Aynen öyle.
Burada çok daha güçlü bir motor var. Çok dolu bir Ibiza var. Yani bu otomobili tercih eden kişiler gerçekten FR Ibiza almak isteyen kişiler Yaman. Yoksa B segmenti bir kullanıcıya çok da hitap edecek bir fiyat ve donanım skalası da değil.
Evet, dışarıda bahsettik. Ahmet'in de söylediği gibi B segmentinde yoğun bir rekabet var. Dolayısıyla bu otomobil de bu rekabetin içerisinde işte kendi grubunda Skoda Fabia'yı söyledi Ahmet, Volkswagen Polo'yu söyledik. İşte Peugeot 208'ler, Renault Clio'lar, Toyota Yaris'ler, işte o kadar çok hani ismini unutabildiğim Hyundai 20'ler vesaire çok fazla otomobil var.
Tabii Fransız tarafında. Ha.
Ama dışarıda da söyledik, bu segmentte genelde motor hacimleri 1.0'lar civarında dolaşıyor. Bu otomobilde işte söylediğimiz gibi 150 beygir 1.5 litre daha böyle keyifli bir makine.
Benim hatırladığım Yaman en yakın rakip Renault tarafında RS Line 1.3 litre turbo 130 beygirlik bir versiyon vardı ki o da şimdi yine Euro emisyonlarından dolayı hacim küçülttüler.
Hani evet.
Gene RS Line'de 1 litreye döndü. Yani hızlı bir B hatchback istiyorsanız şu anda Ibiza FR.
Hyundai i20'yi saymazsak o fantastik boyutlarda.
Evet, o daha GTI'ler tarafında, evet kesinlikle.
Ki bu arada onun da şu andaki Türkiye'de satılmaya başladığını zaten daha evvelden biz çok daha evvelden testini yapmıştık ama yeni başladı satılmaya. Onun da satışa başladığını söyleyelim. Bu hafta Ahmet Armağan'la birlikte Seat Ibiza 1.5 litre FR'ı test ettik. Gerçekten de uzun zamandır böyle yüzümüzde bu şekilde gülümseme oluşturan bir otomobil olmamıştı. Bizim için keyifli bir sürüş oldu.
Evet, zaten hızlı otomobilleri seviyoruz. Hızlı hatchback'leri, ateşli hatchback'leri seviyoruz Yaman. Umarım ki çok fazla elektriğe dönmemizle birlikte bu ruhu kaybetmeyiz deyip bu hafta izleyicilerimize buradan veda edelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.